أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم
Rehber olan Muhammed, yokluğa, yoksulluğa kanaat eden Muhammed, asi olan ümmete şefaat eden Muhammed. Allahümme salli ala, salli ala Muhammed.
الله وبركاته على صاحب هذا الطعام والآكلين وأعط البركة لأموالنا وأطعمنا من طعام الجنة وأسقنا من شراب الكوثر. Ni'meti celilullah, berekatı halilullah, şefaat ya Resulallah, devamı devlet, nasibu cennet, kesiru rahmet, kabulü dua. Allahümme zid ve la tengus bi hurmeti lillahi teala'l Fatiha.
Hep söylüyoruz. Bu vatan kolay yurt olmadı. Bu topraklar bize kolay vatan olsun diye bırakılmadı. Her yıl, her dönem atalarımızın buraları yurt tuttuğu günden bugüne kadar hep krizlerle bir arada bulunduk. Hep sıkıntılarla karşı karşıya kaldık. Yakın dönemde de, uzak dönemde de hiç düşmanlarımız eksik olmadı. Türk milletinin İslam dünyasına liderlik ettiği günden bugüne sıkıntıları hiç bitmedi ama Yüce Allah bu milleti hep korudu. Hep geleceğine dönük ufkunu açtı. Milletimiz her daim büyüklüğünü gösterdi. Bu vatanın hiçbir parçasının düşmana bırakılamayacağını yıllardır da göstermeye devam etmekte. Eğer bu vatanın evlatları bir bedel ödüyorlarsa inanın yıllardır biz bu bedeli ödemeye devam ediyoruz. Bugün Bahattin kardeşimizin bu vatanın bölünmezliğini göstermek üzere Göğsünü gererek şehit olduğunun üzerinden bir hafta geçti. Bahattin kardeşimiz bu vatan bölünmez dedi. Bahattin kardeşimiz bu vatana göz dikenlere kanını vererek karşı durdu. Onu yetiştiren evlatla, anne babalara ne mutlu. Onu büyütenlere ne mutlu bir gurur.
Mustafa.
Bu millete, Dikmenlilere ne mutlu bir gurur. Sinoplulara ne mutlu bir gurur. Bugüne kadar terör belasına, ayrılıkçı terör belasına 60 şehit verdik Sinop'tan. 60. şehidimiz Bahattin kardeşimiz oldu. Ama 120'yi aşkın Cumhuriyet döneminden bugüne kadar verdiğimiz şehitlerimiz var. Bütün şehitlerimizin önünde minnet ve şükranla eğiliyoruz. Bütün gazilerimizin önünde minnet ve şükranla eğilmeye devam ediyoruz. Sevgili Dikmenliler, bu vatanı şundan emin olunuz. Bu vatanı kimse bölemez. Kimse de bölemeyecek. Bunu hamaset duygusuyla söylenmiş sözler olarak da kabul etmeyin. Bakın, yaklaşık bir aydır ayrılıkçı terör örgütünün yanında bir de FETÖ denilen terör örgütüyle mücadele etmekteyiz. Bu milletin evlatları nasıl ayrılıkçı terör örgütlerine müsaade etmediyse FETÖ denilen bu terör belasına da müsaade etmedi. Kimler müsaade etmedi? Önce sizler müsaade etmediniz. Milletimizin kadim evlatları müsaade etmedi. Sonra bu vatanına sadık polislerimiz, askerlerimiz karşı durdu bunlara. Bunlara Allah fırsat vermedi. Ve bu en son mücadelede yapmış oldukları darbe kalkışmasında 250'ye yakın şehit verdik. Hala hastanelerde tedavi gören, durumu ağır olan gazilerimiz var. 2500'e yakın yaralı verdik. Bu millet hiçbir terör örgütüne bu vatan topraklarını terk etmeyeceğini bir kez daha dile getirdi. Bizler sizlerle birlikte bu vatanın önüne çıkabilecek hangi bela olursa olsun dik durmaya devam edeceğiz. Sizlerle birlikte 7'den 77'ye bütün Sinoplularla, 7'den 77'ye bütün Dikmenlilerle, 7'den 77'ye bu vatanın yanında, bu vatanın evladıyız diyen, Vicdan sahibi kimselerle birlikte biz karşı durmaya, belaları engellemeye devam edeceğiz. Şehidimiz şehidimizdir. Dikmen'in şehidi bizlerin şehididir. Anne ve babaları ve bizlerin gururudur şehidimiz. Dikmenlilerin gururudur şehidimiz. Biliyorsunuz Dikmen ikinci şehidini verdi. İki şehidimiz de bizim bu vatan durduğu müddetçe, bu topraklar bizde yurt olarak kaldığı müddetçe bizim hiçbir zaman unutmayacağımız şehitlerimizdir. Şehidimizin babaları, şehitlerimizin anneleri bizim ölünceye kadar annelerimiz ve babalarımızdır. Ben bir kez daha burada bulunan, şehidimizi yalnız bırakmayan siz kıymetli Dikmenlilere, köylerden gelerek burada bulunanlara, bizim mesai arkadaşlarımıza, kamu çalışanlarımıza, gönülden destek sunan tüm kesimlerimize bir kez de ben sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. Hediye eyliyoruz, sen haberdar eyle. Okunan bu Kur'an-ı Kerim'i kendilerine enis yoldaş ihsan eyle, arkadaş ihsan eyle, kabirlerini geniş eyle, kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle, hesaplarını kolay eyle. Ya Rabbel Alemin, onları ve bizleri cehennemin narından muhafaza eyle. Cennetine girip cemalullahını gören kullarından ihsan eyle. Hakkımızda, haklarımızda.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقتلون وعدا عليه حقا.